Kerimcan Durmaz yasa dışı bahis reklamı yapmaktan dün gözaltına alınmıştı. Emniyetteki işlemleri sabaha kadar sürdü. İfadesinde Malta'da verdiği konserde yasa dışı bahis reklamı yapılacağından haberim yoktu dedi. Adliyeye sevk edilen Durmaz tutuklandı. İş insanı Saadettin Saran içinse yasa dışı bahis soruşturması kapsamında yurt dışı çıkış yasağı konuldu.
Artık bana tat vermiyor kelepçesiz boş sorgular.
Elleri kelepçeli değildi. Sağlık kontrolünden gülerek çıkmıştı. Sosyal medya fenomeni Kerimcan Durmaz ama bu kez kelepçeli götürüldüğü adliyede yasa dışı bahisten tutuklandı.
Yasa dışı bahis sitelerinin reklam vermek, teşvik etmek amacıyla tutuklanmasına karar verildi.
Kerimcan Durmaz'ın başını yasa dışı bahis sitesi reklamı önünde verdiği Malta'daki konser yaktı.
Arkadaki L E D ekranlarda bu bahis sitelerinin reklamlarının da önünü görülüyor ama çok kısa. Müvekkilim zaten arkası dönük.
Üstelik birkaç farklı yasa dışı bahis sitesine ait reklamlardı bunlar.
Sanki müvekkilim bunu teşvik etmiş gibi bir amaçla paylaşımlar yapılmış.
Savcılıkta harekete geçti, soruşturma başlattı. Gerekçe olaraksa Kerimcan Durmaz'ın yoğun şekilde yasa dışı bahisi teşvik edici faaliyet yürüttüğü gösterildi. Gözaltına alındı. Kerimcan Durmaz'ın emniyetteki işlemleri sabaha kadar sürdü. İfadesinde ben sahne almak için oradaydım, D J'lik yaptım dedi. Yasa dışı bahis reklamı yapılacağından da haberinin olmadığını söyledi. Adliyeye sevk edildi. Bu kez yüzü gülmüyordu. Soruşturma savcısı Durmaz'ı tutuklama talebiyle mahkemeye sevk etti. Kerimcan Durmaz yasa dışı bahis soruşturması kapsamında tutuklandı. Yasa dışı bahis reklamı yaptığını belirten mahkeme konser sırasında da hani kasinolar dediğini tespit etti.
Atakan Bey, tutuklamaya mı sevk edildiniz?
Sadece Durmaz değil, gözaltına alınan oyuncu Atakan Yılmaz da tutuklandı. Aralık ayında ifadesi alınan iş insanı Saadettin Saran'la ilgili de yeni bir karar çıktı. Yabancı lig maçları yayını sırasında yasa dışı bahis sitelerinin reklamlarını yayınladığı iddiasıyla ilgili soruşturmada Saran hakkında yurt dışı çıkış yasağı verildi. Saran'ın avukatından da açıklama geldi. Müvekkilin planlandığı tarihte Türkiye'ye dönecektir denildi.